Selamlar sabahçı tayfa. Geldik dördüncü güne. Dördüncü videoya senle birlikteyiz. Haydi bakalım güne merhaba deyip başlayalım. Dördüncü sorumuz gelsin. Neymiş? Yalın'ın elinde eşit büyüklükte iki farklı desende dikdörtgen fayanslar bulunmaktadır. Her biri sarıya ve maviye boyalı 8 eş kare parçalardan oluşan bu fayanslara ait desenlerin görünümü aşağıda verilmiştir. Yalın bu fayansları kırmadan her birinden istediği sayıda, bakın bu çok önemli, her birinden istediği sayıda kullanılarak odasının dikdörtgen zeminini tamamen kaplayacak. İstediği sayıda demek elinde istediği kadar var. İstediğin kadar kullanabilirsin diyor. Buna göre zeminde her birinden en az bir tane kullanılan fayanslardaki sarıya boyalı toplam parça sayısının maviye boyalı toplam parça sayısına oranı aşağıdakilerden, yani bunlardan hangilerine eşit olabilir? Bakalım. Bak güzel arkadaşım, mantığımız ne biliyor musun? Sarının neye oranı? Mavi oranı. Sarı bölü maviyi soruyor. O halde ben şunu desem doğru demiş olur muyum? Sarıdan kaç tane var? Maviden kaç tane var? Buradaki ifadeyi başlatıyorum. Burada kaç tane sarım var? 5 tane hocam. 5 tane sarı. Kaç tane mavimiz var? Mavide kaç taneymiş? 3 tane mavimiz var. Buraya tamam, birinci fayans diyeyim ki olayı anlayasınız. Birinci fayansımız bu. Şurası sarılar, şurası maviler. Geldim ikinci fayansa. İkinci fayansta bu durum ne? Sarılardan 4 tane sarı var. Mavilerden de 4 tane mavi var. İkinci fayansımız da bu imiş. Peki başlayalım mı? Bak güzel arkadaşım. Birinciden kaç tane kullandığını biliyor musun? Hayır hocam. O halde diyorum ki birinciden x tane kullanalım. Dolayısıyla birinciden x tane kullanırsam sarıdan 5x gelecek, maviden 3 tane x gelecek. İkinci fayanslardan y tane kullanalım. Bilmiyorum sayısını. O halde bunun sarısından 4 tane y gelecek. Bunun mavisinden 4 tane y gelecek. Şimdi başlıyorum. Soru başlıyor. Bana diyor ki sarıların mavilere oranı. Sarıları artık ben ne buldum? 5x artı 4y buldum. Artık ikinci kısımda mavileri ne buldum? 3x artı 4y buldum. Olabilir. Niye soruyor biliyor musun? Başlayalım. Denklem bu. Bu kenarda kalsın. Birinci denklemde diyorsun ki 5x artı 4y bölü 3x artı 4y eşittir. 5 bölü 3 olabilir mi? 5 bölü 3. Bakalım içler dışlar çarpımı yaptım mı? 15x artı 12y eşittir. Buradaki ifade içler dışlardan 15x artı 20y. O da 15x'ler birbirini götürsün. Karşıya attım 0 eşittir. 8 tane y yapacaktır. Y'miz 0 olacaktır. Yani y'den 0 tane kullan. X'ten istediğin kadar kullan. Olur mu? Olur dersen daha uyanamamışsın. Aman ha, olmaz. Niye hocam? Çünkü altını çizdik. Ne dedik? En az bir tane kullan dedik. Yani y'den 0 tane kullanırsa bu gerçekleşiyor. Hayır, bunu eledim. Bu gitti. İkinciye geldim. Aynı ifade. Uyandın mı? O halde 5x artı 4y'yi yazdım.
3x artı 4y yazdım. Bu oranın 3 bölü 2 olacağına kanaat getirmiş olabilir diyor ya. İçler dışlar çarpımı yazdım. 10x artı 8 tane y, 9x artı ne yaptık? 12 tane y yaptık. Bak güzel arkadaşım. Haydi sen uyandıralım. Gönderdim x, gönderdim 4 tane y. Artık olabilir. Niye hocam? Buna 1, buna 4 derim. 4 tane bundan, 1 tane bundan kullanırsam bu oran çıkıyormuş. 2 tane kullanırım, 8 tane kullanırım, bu oran çıkıyormuş. Yani bu eşitliği sağlayacak veri var mı? Var. O yüzden olabilir diyorsun. Tamam, bunu da geçiyorum. Bakalım üçüncüsü olacak mı? Şurayı bir temizleyelim. Önümüz açılsın. Geldik 3 numara. Dedik ki 5x artı 4y bölü 3x artı 4y o da eşittir 7 bölü 4 demiş. İçler dışlar çarpımı yaptın. 20 tane x'in 16 tane y'si, 21 tane x'in ve 28 tane y'si olması lazım. O halde x'i bu tarafa atalım, y'yi bu tarafa atalım. Buraya geldiğinde dikkat. Eksi 12 tane y çıktı, artı x oldu. Sayıdan bahsediyorum. Bundan bir tane, buradan eksi 12 tane. Hayır olmaz hocam. O yüzden böyle bir ifade günlük hayatta da kullanamadığına göre demek ki bunun olma ihtimali yoktur. Yani cevabımız yalnız 2'dir. O halde haydi sana iyi çalışmalar. Diğer videoda 5'te görüşmek üzere. Hoşça kal.